Merhaba, ben Enes Hoca. Vücut farkındalığı vücudumuzun tüm bölümlerini algılama yeteneğini ifade eder ve dengenin üç ana bileşeninden biridir. Eklemler, tendonlar ve kaslardan gelen uyarılar sinir sistemine iletilir. Vücut farkındalığı eksik olan çocuklarda zıplama, uzanma, iki elini aynı anda kullanma, ayak parmak ucuna yükselme ve merdiven çıkarken ellerini ya da ayaklarını kullanmayı ihmal etme durumları gözlenebilir. Örneğin sıçrama becerisini kazanmamış bir çocuk bir su birikintisinden geçerken sıçrayamaz. Ayak parmak ucuna yükselerek alacağı bir nesneyi yerinden alamaz. Sol elindeki bir nesneyi sağ tarafına bırakacağı zaman onu sol elinden sağ eline aktaramaz gibi bu örnekleri çoğaltabilirim. Biz kurumumuzda öğrencilerimize vücut farkındalığını kazandırmak için emekleme, sürünme, yuvarlanma, denge üzerinde ileri geri yürüme, merdiven çıkma, nesne aktarımı, koordinasyon ve vücudunun farklı bölgeleriyle çeşitli materyalleri itme, çekme, atma, tutma, sürükleme ve taşıma çalışmaları yapıyoruz. Bu sayede vücut fonksiyonlarının farkına varıyor ve bedenlerini bulundukları konuma göre en iyi şekilde kullanmaya başlıyorlar. Bunun yanında ailesiyle ve akranlarıyla vakit geçirirken günlük yaşamlarına daha iyi adapte olmayı başarırlar. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.